Kıymetli basın mensuplarımız, teşkilatımızın çok değerli mensubu hanımefendiler, basın toplantımıza, basınla istişare toplantımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz AK Parti teşkilatları kurulduğu günden bugüne kadar her zaman hem kurumsal yapısını geliştirdi hem de teşkilatlarını geliştirerek daha ileriye bakmaya her zaman gayret eden bir parti. Bu kapsamdaki çalışmalarımız aslında sadece iki bin on yedi yılına iki bin on yedi yılıyla sınırlandırmak partimizin geçmişte yaptığı çalışmalara haksızlık olur. Ama iki bin on yedi yılında özellikle Cumhurbaşkanımızın partimizin genel başkanı olmasından sonra bu süreç biraz daha sistematik, biraz daha hızlı hale geldi. Çünkü sadece AK Parti'de değil, Türkiye'de bir değişim ve dönüşüm vardı. Yani başkanlık sistemi, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini geçmekle ilgili on altı Nisan referandumundan sonra iki bin on dokuz yılında on altı Nisan'da resmi olarak geçtiğimiz sisteme iki bin on dokuz yılında fiili olarak geçeceğimiz için artık her kademede bu sisteme uygun değişim ve dönüşüm yapılması elzem hale geldi. Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız bu kapsamda Mayıs ayından beri hem yerelde belediyelerle hem de teşkilatlar içerisinde il başkanlarıyla başlayan bir süreç gerçekleştirdi. Bu gerçekleşen süreç içerisinde biz de bugüne kadar sekiz tane ilçemizde değişiklik yaptık. yedi tanesini geçen hafta yaptık. Bir tanesini de altı ay önce yapmıştık. sekiz tane ilçemizde ilçe başkanlarımıza teşekkür ettik ve yeni ilçe başkanlarımızla yeni kongrelerde yola devam edeceğimizi açıkladık. Bu yaptığımız çalışma büyük şehirlerle ilgili sürecin biraz beklemesiyle aslında bir aylık bir gecikmeyle yeniden başladı geçen hafta ve Elbistan, Ekinözü, Nurhak, Göksun, Afşin, Pazarcık ve Çağlayancerit ilçelerimizde yeni ilçe başkanlarımızı atadık. Bu hafta sonunda ayın yirmi dördünden başlayarak ayın üçüne kadar dokuz günde dokuz tane ilçe kongresi yaparak ilçelerimizle ilgili süreci tamamlayacağız. Ama ana kademe ilçelerimizle ve ana kademe ille ilgili süreç devam ederken kadın kollarımız ve gençlik kollarımızla ilgili de ayrı bir süreç devam ediyor. Bugünkü basın toplantımızın ana gündemi de aslında bu. Kadın kollarımızda bir bayrak değişimi söz konusu olacak. Bugüne kadar Kadın Kolları Başkanlığımızı yaklaşık üç yıldır başarıyla yürüten Kadın Kolları Başkanımız Ayşe Kılıç hanımefendi bu Kadın Kolları Kongresi'nde görevi başka bir arkadaşımıza devredecek.
Ayşe Kılıç bugüne kadar biz birlikte çalıştık. O benden daha önce il başkanı olmuştu. Benim çalıştığım iki yıllık dönem içerisinde yani yüzde yüz mutabakatla çalıştığım, çok iyi anlaştığım, çok değer verdiğim, çok kıymetli bir başkanımız. Tabiri caizse kendisini buraya vakfetmiş. Bütün enerjisini kadın kollarına harcayan çok kaliteli bir başkanımız. Ama bu görevi bu kongrede, kadın kollarımızın yapacağı kongrede başka bir arkadaşımıza devredecek. Bunu özellikle Ayşe Kılıç'la ilgili size söylediğim şeyleri özellikle ifade etmek istedim. Şunun için bu değişimin bir başarısızlık, bir yenilenme gibi değerlendirilmesini istemediğim için bunu size açıkladım. Yeni gelecek arkadaşımız da yine kendisinin teşkilatından bir arkadaşımız. Yani hem genel merkezin hem de benim Ayşe Kılıç başkanımızla ilgili herhangi bir şikayetimiz olmadığı için bu değişim biraz teknik, biraz partinin tüzüğüyle ilgili bir değişim olduğu için yine onun ekibinden biriyle devam etmesini istedik ve bu e, görüşü aslında ona bıraktık. E, kadın kollarımızda biz de e, kendisi de çalışmak istediği iki tane arkadaşımızı söyledi. Onlardan bir tanesini genel merkez uygun gördü. Bizim için her ikisi de başkandır. Her üçü de başkandır aslında. E, bu kapsamda bir atama yapıldı. Yeni arkadaşımız, o da sol tarafımda, o da Ayşe. E, Kılıç'tı, Cesur oldu. Ayşe Cesur hanımefendi bundan sonraki süreçte Kadın Kolları Kongremizde bizim yeni başkanımız olarak bizimle birlikte AK Parti bayrağını daha yukarılara taşımak için mücadele edecekler. Ben hem bugüne kadar hizmeti olan Ayşe Kılıç Başkanımızı hem de bundan sonra bizimle birlikte çalışacak ama bugüne kadar da il başkan yardımcısı, Kadın Kolları İl Başkan Yardımcısı olarak çalışmış olan Ayşe Cesur hanımefendiye hem teşekkür ediyorum hem de başarılar diliyorum. AK Parti'nin birliğine, beraberliğine, gücüne bugüne kadar her ikisi de çok katkı sağladı. Bugünden sonra da Ayşe Başkan başka bir mecrada belki bu katkıyı sağlamaya devam edecek Ayşe Kılıç Başkanımız. Ayşe Cesur Başkanımız da Kadın Kolları İl Başkanımız olarak e, bu başarıda katkılarını sunmaya, enerjisini e, bu partiye feda etmeye devam edecek. Ben her ikisine de teşekkür ediyorum ve Ayşe Cesur Başkanımıza da bundan sonraki çalışmalarında başarılar diliyorum. Uygun görürseniz her iki başkanımıza da birer söz vermek istiyorum. Ayşe Başkanım buyurun.
Çok kıymetli basın mensupları, il başkanım, çok değerli ilçe başkanlarım, yönetim kurulu üyelerim, bugünkü basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz.
Şimdi ben belki de on dört yıllık bir hikayeyi burada sonlandırmayacağım. Tabii ki ben partimle beraberim. on bir yıl ilçe başkanlığı yaptıktan sonra Afşin ilçemizde tabii ki bir kuzeyin kızı olarak aslında buraya geldim. Kuzeyin rüzgarını buraya getirdim. Çalışmalarımıza onun hızını kattım. Elbette ki farklı şeyler düşünülebilir ama bugün elhamdülillah üç yıl yükselen bir ivmeyle, daha da kurumsallaşan bir yapımızla Allah'a şükür Türkiye'de kendimizi Kadın Kolları Teşkilatı olarak ispatladık. Çünkü en son geçe, geçtiğimiz ay Türkiye üçüncüsü olarak performans sisteminde yerimizi aldık. Bu kadar başarının ardından hiç kimsenin aklına şu gelmesin. Başarısız mıydı? Acaba götüremiyor muydu? Gibi sorularla asla bizim karşımıza çıkmanızı istemem. Çünkü biz ekip olarak eğer başarılı olmasaydık kendi içimizden biriyle devam kararı almazdık. Şimdi ben yola çıkarken hep şu sözü hatırladım. Hep o sözü şiar edindim kendime. Bir adımla yol bitmez ama bütün yolların başlangıcı tek bir adımdır. Ve biz de bu açıdan Türkiye yeni güzelliklere gebeyken biz bu adımları atan her insanın yanında yer aldık ve o sancıyı birlikte çektik. Bir çiçekle yaz gelmez ama bir çiçek baharın müjdecisidir dedik. Ve o yıllarda partimiz kurulduğu dönemde biz kadın kollarımızı çiçek olarak nitelendirdik. Ve o çiçeği o kadar çoğalttık ki şu an dört milyonu aşkın üyesiyle tüm Türkiye'de ve hatta dünyada en büyük siyasi kadın örgütüdür bizim örgütümüz. O yüzden o çiçekler çoğaldı ve ormanlara dönüştü, tarlalara dönüştü. Bakın şu an AK Parti'nin tüm zaferlerinde yola çıktığınız vakit bütün sokaklarda, bütün kapılarda o çiçeklerin mührünü göreceksiniz. Çünkü gerçekten Allah razı olsun. Özellikle Kahramanmaraş olarak bu kadar seçim geçirmiş bir il olarak çok güzelliklere imza attı kadın kolları. Ve şunu söylemek istiyorum. Burası eğer ki teşkilat bazında bir okulsa Ve biz bu okulun, bu ülkenin neferleriysek bir nefer her zaman aynı yerde nöbet tutmaz. Nöbet değişimi esastır. Çünkü biz geçmişte o kadar çok nöbet tuttuk ki özellikle ben kendi adıma hiç ara vermeden on dört yıl nefes nefese çalışırken hep üç beş nöbetlerini tuttum. Ve dediğim gibi eğer ki bir yerde değişim olacaksa, gelişme olacaksa mutlaka yerinizi birine bırakmak zorundasınız. Çünkü başka türlü orası yenilenemez. Biz de bu sebeple bir Ayşe gider, bir Ayşe gelir bizim partimizde. Önemli olan nedir? Bizim partimizin sürekliliği, bizim davamızın sürekliliği. Öyle yıllar yaşadık ki biz, özellikle söylüyorum, üniversitede yirmi sekiz Şubat sürecinde, yüksek lisans döneminde bizler ikinci sınıf vatandaş olarak kendi fakültelerimizin kapısından giremedik. Ben diyorum ki şimdi baktığım zaman bütün ortama başörtülüler kendine göre okullara girebiliyor. Herkes inancına göre yaşıyor aslına bakarsanız. Kimseyi inancından dolayı ayıplamayan bir ülkeye dönüştük AK Parti sayesinde. Ben diyorum ki on dört yıl eğer ki bu mücadelemin sonunda ben bunu gördüysem ömrüm feda olsun AK Parti'ye. Ve ben diyorum, ülkemde Ayşeler bitmez. Bizde bu yürek olduktan sonra ne Ayşeler biter, bu bayrağı taşıyacak ne Ayşeler biter, ne de bizdeki bu sevda biter. Hepinize teşekkür ediyorum.
Arkadaşlarım, kıymetli il başkanım, kıymetli kadın kolları başkanım ve sevgili yol arkadaşlarım. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Gönlümüzde olan AK Parti'mize kuruluşundan beri sevdamız büyüktü. iki bin on beş yılı başında Ayşe Kılıç Başkanımın yönetim kurulu üyeliğinde katılmak suretiyle bu teşkilata mensup oldum. Bir yıl yönetim kurulu üyeliğinden sonra Çevre Şehir Kültür Birim Başkanı olarak bugüne kadar görev yaptım. AK Parti İl Kadın Kolları Başkanlığı görevi tarafıma tevdi edildi. Bu bir bayrak yarışı. Bayrak yarışı olarak görüyorum ve bayrağı devraldım. Yükselen çıtayı daha da yükseltmek için gayret edeceğim. Ekibimle birlikte çalışacağım. Bu süreçte Sayın İl Başkanımız Ahmet Özdemir Bey'in ve teşkilatının yanımızda, yine Ayşe Kılıç Başkanımın da bilgi ve tecrübeleriyle yanımızda olacağına inancım tamdır.
Önümüzdeki süreçte hep birlikte teşkilatın büyük, bütün birimleriyle, eski yeni tüm birimleriyle hep birlikte çalışacağız diyorum. Hepinizi tekrar saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Başkanım, ben öncelikle Ayşe Hanım'a bir soru sormak istiyorum. Söyleminde değişme olacaksa, gelişme olacaksa bu değişim kaçınılmaz dedi. Başarısız olduğunu mu ima etmek istedi? Size de e, sorum Dulkadiroğlu ilçesiyle ilgili.
Asla.
Biliyorsunuz geçen hafta Dulkadiroğlu seçmeni bir salonda toplantı yaptı. Bir aday çıkarılması yönünde böyle bir oluşum var. Ankara Genel Merkez'in bu oluşumdan bilgisi var mı veya e, il e, başkanlığından bir rapor, herhangi bir bilgi istedi mi? Bu konuyla bir açıklama yaparsanız.
Evet. Başkanım sizle ilgili kısmı siz söyleyin.
Şimdi madem konu buraya geldi, başarısızlıkla ilgili ya da ilgisiz. Ee, şimdi gayet güzel giden bir çalışmanın ardından benim kendi yeğenim şu dönemde milletvekili olduğu için, e, ben de il başkanı olduğum için parti tüzüğüne ters bir durum yaşıyoruz.
Hı.
Çakışıyor durumumuz. Çünkü şöyle diyor parti tüzüğünde. Milletvekilleri ve belediye başkanlarının birinci ve ikinci derece akrabaları il başkanı olamaz diyor. Bu durumda ben partimizi asla zor durumda bırakmam. Madem parti tüzüğüne ters bir durum yaşıyoruz. O yüzden e, ben kongrede aday olmayarak parti tüzüğüne de ve genel merkezimizin her türlü kararına saygı duyarak çekiliyorum. Yoksa bunun haricinde asla bir sebebim yok.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ben de biz bana da sormuştu. Cevap vereyim ondan sonra. E, Dulkadiroğlu ile ilgili Mustafa Bey, bizim genel merkezimizin bir çalışması olmuştu. Aslında bu söylenilen e, konuların hepsi o çalışmada değerlendirildi ve sonuçta bir karar verildi. Yani Ömer Başkanımızın devam etmesi ve kongresini yapmasıyla ilgili bir karar verildi. İstişareyle verilmiş bir karar. Ben o gün toplantıya katıldığımda siz de vardınız. Oradaki arkadaşlarıma da söyledim. Aslında beklentilerin bir kısmı makul beklentiler ama şunu söylemek yanlış diye düşünüyorum. Yani e, Dulkadiroğlu'nun Dulkadiroğlu'ndakiler yönetsin e, veya ilçe başkanı on iki Şubat'ta oturmasın. Bu merkez ilçelerde doğru bir değerlendirme değil diye düşünüyorum. Ama Dulkadiroğlu'na hizmet verecek kişiler olsun diyorlar. Bu doğru bir değerlendirme. Ömer Başkanımızla da bunu konuşacağız ve yönetimini oluştururken Dulkadiroğlu'nda oturan, Dulkadiroğlu için emek ve mesai sarf edecek, bu davaya hizmet edebilecek zamanı ve ekonomisi olan insanlardan oluşan bir yönetim oluşturacağız.
E, bu konudaki o toplantının katılımcılarının hassasiyetlerine dikkat edeceğiz. Aslında onların sorunlarının altında yatan sebep bu. Yani muhatap olmak konusunda sıkıntıları varsa bunu çözmeye çalışacağız. Temsil noktasında sıkıntıları varsa bunu çözmeye çalışacağız. Bunları çözdüğümüzde de orada il başkanının kim olduğunun bir önemi kalmaz.
İlçe başkanı.
İlçe başkanının kim olduğunun bir önemi kalmaz. Ben de il başkanlığı yaptığımda vatandaşlarımın taleplerine karşılık verdiğimde artık benim adımın ne olduğunun onlar için bir önemi olmuyor. Çünkü AK Parti misyonunu temsil eden kişi burada. Önemli olan bu temsili iyi yapmak. Biz onların bu temsille ilgili beklentilerini karşılamaya çalışacağız.
Teşekkür ederim.
Buyurun. Yadigar Hanım, buyurun.
Ee, başkanım, e,